Evet. Hadi gel bakalım, bebeğimizi alalım, bebeğimizle oynayalım. Asel! Bebek nerede? Bebek yok. Nereye gitti bu bebek? Hadi gel evi arayalım. Yastıkların arkasına girmiş olabilir mi? Yok. Hadi sen de bak Asel, sen de bak. Gel yastıkların arkasına falan bak. Yok. Yok. Ve burada da yok. E nereye gitti bu? Gel bakalım biraz şuraya da bakalım. Gel benimle. Asel, Pombi gelmiş.
Evet.
Pombi gelmiş.
Evet, bu
Kaç kaç. Nereye saklanalım? Mutfağa mı saklanalım? Kapat kapıyı. Bence salona gidelim. Burası güvenli değil. Buranın kapısı kolay açılıyor. Koş koş televizyonun odasına gidelim.
Ay, ay, aman.
Aa, kapıyı kapatmamız lazım. Geliyor geliyor. Bakın burada. Aa, kapıyı kapatamıyorum Asel. Burada burada. Ah. Saklandın mı? Asel ne yapacağız?
Evet. Da, da, da,
Ben de geleyim. Otur bakalım, plan kuralım. Asel, onu nasıl yollayabiliriz? Bence ona oyuncak verelim. Değil mi? Oyuncak verirsek gider bence. Sence gider mi? Bence de gider. Ama onun için çocuk odasına girmemiz lazım. Geldi mi? Yok, gelmemiş. Çocuk odasına girelim Asel, tamam mı? Oradan oyuncakları alalım. Sonra oyuncakları ama nereye koyalım? Nereden gitsin? Kapıdan çıkar mı ki? Bence kapıdan çıkar. Kapının önüne koyalım, tamam mı? Sonra kapıyı çalıp kaçalım. Kapıyı da açık bırakalım ama. Sonra o da gitsin oyuncakları alsın, görsün. Üstüne kapıyı kapatalım. Olur mu? Evet. Hadi şimdi çocuk odasına gitmemiz lazım. Benimle gel. Hadi gel, korkma. Ben yanındayım senin ya. Hadi geç bakalım. Güzel kız. Şimdi bakacağım sen nerede olduğuna. Burada yok, gel. Burada yok, gelebilirsin. Hemen şuraları arayalım. Burada mı? Burada da değil Asel. Hadi gel bakalım. Burada mı acaba? Evet Asel.
Gel gel gel. Ya nasıl? Tamam korkma korkma korkma, orada oynuyor. Onu nasıl kaçıracağız? Kapıyı çalalım önce, o buraya gelsin, biz de koşup oraya girelim. Nasıl fikir? Tık tık yap. Tamam kapıyı kapatma, buraya gel buraya gel buraya gel. Buraya gel buraya gel buraya gel. Gitmiş mi? Evet orada. Hadi gel Asel, gel Asel, gel. Şöyle gidiyoruz, koş. Hemen oradan oyuncaklarını alalım. Koş koş, gördü bizi. Oh geldik Asel sonunda. Ona ne verebiliriz? Şu konuşan bebek mi versek acaba? <laughs> Konuşuyor. O zaman şimdi onun nerede olduğuna bakalım. Değil mi? Bence de. Şimdi bekle bakalım, ben şuradan topu alayım. Bir daha top lazım olabilir bize. Topu atabiliriz. Gel bakalım nerede acaba? Burada mı? Burada yok. Gel bakalım, gel bakalım. Burada mı? Burada da yok. Asel. Hayır burada. Bak. Burada çok yaklaşma, hayır, al deme. Gel buraya, gel buraya saklan. Tamam bekle, burada dur. Buradan göremez bizi, burada dur. Topu atalım içeriye. O da gitsin, tamam mı? O gidince Asel hemen kapıyı açacağız. Kapıyı açtığımız gibi oyuncağı koyup kapıyı çalacağız. Gel bakalım. Gitti mi? Bakalım nerede? Top burada. Burada. Asel hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Orada değil, salonda. Koy koy koy. Koy buraya. Hemen zili de basalım. Buraya gel, buraya gel. Oradan görür bizi. Gel gel gel. Kapat kapıyı, kapat. Asel umarım oyuncağı alıp da gider. Gider mi sence? Bence oyuncağı da alıp gider. Kontrol edeyim mi? Gidiyor mu diye. Hah, gitti mi? Bu kadar çabuk mu gitti? Burada yok. Gel bakalım. Dışarı bakalım. Evet Asel gitmiş. Bakın burada. Gidiyor. Evet Asel başardık. Çak bakalım. Ay ay ay, merdiven çıkmaktan yoruldum.
Ya asansör de varmış burada. Ben niye merdivende çıktım? Neyse. Asel'in en sevdiği havuçlardan getirdim. Asel bunu yiyecek, sonra bayılacak. Ablası da korkacak. Yani biraz kışkırtma gibi olacak. Ama tabii sonra uyanacak. Uyanmazsa var ya ablası beni mahveder mahv. Ay ay ışık var. Ay, korkuyorum ben ya. Şimdi gideyim de Asel bunları yesin. Ne oldu mu? Ne olduysa? Benim cadı. Ama iyi cadı. Aslında kötü. Asel merhaba. Geleyim mi?
Evet.
Bak evet diyor bir de. Ablası öğretmemişsi galiba. Nasılsın?
İlk
Benden de iyidir. Sana havuç getirdim. Gel bakalım. <laughs> Bayılacağından habersiz. Bu sihirsizler az olun. Sihirliler. Al bakalım bunlar senin. Ye bakalım Asel, ye ye hepsini ye. Afiyetle ye. Bak bak oraya koyma ya. Şimdi pislenecek halısı malısı. Sonra kabahat benim olacak. Ay ablasının kapısını kapatmalıyım yoksa ablası uyanır. Ay sırtım da ağrıyor. Şu bayılsın da bir kurtulayım şundan böyle bir. Ablası korksun biraz. Umarım ablası bana bir şey yapmaz. Güzel mi Asel? Güzel mi? Güzel mi? İyiyim bakalım. Ay ıslak mendil de vereyim de ellerini silsinler. Sonra pis pis yatıyorlar. Sonra bir bakıyorum elleri kirli. Bir geliyorum elleri kirli. Kapıları açıyorlar sonra. Sonra ablası bana kızacak. Güzel mi Asel? Güzel mi? Doydun mu? Yat bakalım oraya. Bakalım bayılacak mı? Sen ay bunlar sihirli oğlum. Bari sihir yapayım da. Bayılmayız. Aha bayıldı. Aha bayıldı. Aha bayıldı. Ay. Ay ablası mı uyanıyor? Ses geldi. Benim gitmem lazım. Kaçmam lazım benim. Ablası uyanıyor. Şimdi sen görürsün gününü. Ay uyandı mı o? Uyandı mı?
Uyandı galiba. Bir dakika birazcık daha sihir yapayım şuna. Yat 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 yat. Sihir etki etmedi. Bayılus. Bayıldı. Bayıl. Bayılus. Bayılus. Bayıldı. Kaçmamız lazım. Bayıldı bayıldı arkadaşlar bayıldı. Ay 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 ay. Oh sonunda çıkabildim. Şimdi gideyim artık burada oturayım da. Birazdan kontrol etmeye gelirim. Güleriz bol bol. <laughs> Ay. Birisi kapıyla mı oynuyor? Of, hanginiz oynuyorsunuz kapıyla? Bir uyumama izin vermediniz. Azem ne oldu? Bir şey mi oldu? Niye böyle koşup koşup duruyorsun? Bir dakika. Ablan nerede? Ay bu halı niye yamuk? Ablan nerede? Göster bakalım. <gasps> Asel! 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 Asel ne oldu sana? Asel! Azem! Azem! Eve birisi mi geldi? Kim geldi eve? Uzaylı gelirse bayıltamaz Asel'i. Cartoon Cat de bayıltamaz. Cartoon Rabbit de bayıltamaz. Bamban zaten hiç bayıltamaz. E ne oldu bu kıza? Asel. Asel. Asel kalkar mısın? Asel. Asel. Bir dakika. Cadı geldiyse ve ya hala evdeyse? O zaman ne olacak? Evi aramam lazım. Perdenin arkasına girmiş olabilir mi? Cadı! Cadı! Cadı neredesin? Ay Azem de Asel'i kaldırmaya çalışıyor. Asel ne olur kalk. Asel lütfen. Uyuyan güzel misin sen? Hadi kalk. Lütfen. Asel. Azem abla kalkmıyor. Of Asel ne yapacağız? Azem ne yapacağız? Benim hemen evi aramam lazım. Cadı umarım evde değildir. Evdeyse çok kötü olur. Buraya girmiş olabilir mi? Burada yok. Devam edelim. Bu araya girmiş olabilir mi? Burada da yok. Mutfağa da baktıktan sonra artık bir yer kalmayacak. Burada zaten saklanabilecek tek kapının arkası var. Geliyorum Hasan, seni uyandıracağım, merak etme. Bu tek bir de burası var. Şuradan su mu döksem acaba senin yüzüne? Su dökersem uyanır mı ki? Ama su dökersem uyanacağını zannetmiyorum ya. Önce bir gidelim bakayım uyanmışım, ona göre gelip su dökerim. Asel. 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 Bu nasıl bir baygınlıktı? Biraz burnu sıkayım belki kalkar.
Yok. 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 Bakayım. Arkadaşlar bu gerçekten bayılmış. Gözlerini kaldırıyorum ve hala kalkmıyor. Biraz kulağını mı gıdıklasak? Yok, kalkmıyor. Vallahi kalkmıyor Asel. Kalkmıyor arkadaşlar, ne yapacağız? En iyisi ben gelip bir suyla ıslatmayı deneyeyim onu. Su koyayım. Bu şişeyi de delmiştim. Bunu ıslatırsam uyanır mı acaba? Aa, uyandı. Asel uyandı. Arkadaşlar uyandı mı? Uyandın mı? Asel uyandı. Asel uyansana. Bir kere daha dökeyim, uyanacak bu sefer arkadaşlar. Evet uyandı arkadaşlar, uyandı. Kalk kalk. Asel kalk, cadıya ne yapalım? Cadıya ne yapacağız biliyor musun? Benim cadıya çok hain tuzaklarım var. Hadi gel bakalım benimle Asel. Arkadaşlar gördünüz mü, kalktı. Azem öp ablayı, öp ablayı. Uyandı ablam. Öpeyim aşkım bir tane.
Ama ne oldu? Ne?
Ama uyanman için döktüm suyu.
Dudu onu.
Ama bak uyandın, gördün mü? Hadi gel benimle. Azem sen de gel. Gelin bakalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çocuklar. Asel, Azem.
Ama
Bizim cadıya çok büyük tuzaklar kurmamız lazım. Bakın ne yapacağız biliyor musunuz? O kesin bizi izlemeye gelecek. O hain cadı var ya, hain cadı. Yaramaz cadı. Belki sesim ona gider diye bağırıyorum. Onun yoluna sabun dökelim, kayıp düşsün, nasıl fikir?
benim
Hadi gelin bakalım. Şuradan gelin gelin.
bak.
Şuradan sabunu alacağız. Ama Asel peçete alalım önce ki peçeteyle yayalım. Sabunu alalım. Gelin bakalım. Cadı burada mı? Yok, burada değil. Umarım bir yere saklanmamıştır. Korkutur yoksa bize. Şimdi Asel gel. Bekle, basma öyle yere, ben seni kucağıma alayım. Bak ne yapacağız biliyor musun Asel? Şimdi buraya sabun dökeceğiz. Bakın döktük bir tane daha. Şimdi gir bakalım içeri. Gir gir gir. Azem niye sen böyle çıktın oğlum? Asel ıslak mendil getirir misin bir tane? Şimdi bunu güzelce yayıyoruz. Kalk Azem. Burası dışarısı, dışarıdan eve böyle girilmez. Tamam Asel. Şimdi bırak onu yere, at onu. Ben alacağım onları sonra. Bunu yerine koyar mısın Asel?
Dudu.
Şu Azem'in ayaklarını silmemiz lazım. Eve pis pis girecek şimdi. Şu terlikle terliksiz çıkarsa buradan kayıp düşer sonra.
Hadi.
Evet, burayı yaptık. Geçin bakalım. Şimdi hazır mıyız eğlenceye?
Anne geldi.
Şimdi onun kayma seslerini dinleyeceğiz buradan, tamam mı? Oturun burada. Anlaştık mı? Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben size ne yapacağımızı anlatayım. Burada oturacağız. Cadı gelecek oradan kayacak. Nasıl fikir? Güzel mi?
Anne geldi geldi.
Tamam.
Ne?
Hemen açalım kapıyı, bağıralım ona. Ay gitmiş ama neyse. Cadı bir daha buraya gelme.
Geldi buraya gel. Buraya gel.
Git.
Gel. Gel.
Kaybol.
Gel.
Kaçtı galiba. <laughs> Korktu bizden, düştü Asel ya. Evet gitti bence. Gitti. Kurtulduk. Çak.
Bir daha.
Çak Azem. Çak Azem.
Bir daha.
Tamam bekle, çak. Çak Azem. <laughs> Azem çakmıyor.